Evet, bugün artık 9 Nisan ve Mostar'a gidiyoruz. Tren garında. Mehmet abi yanımda.
Merhaba, günaydın.
<laughs> Yani biletimiz iki kişi 45-20 mark.
Şurada biletimiz.
Yani 23 euro gibi bir şey.
23 euro mu?
Kişi başı gidiş dönüş Mostar'a. Değil mi? Yo, 23 euro iki kişi.
Evet.
Bir kişinin gitmesi 5 euro falan sadece gidiş. Dönüşle 10-11 gibi. Ya kurlar çok kafamı karıştırıyor artık ya. <laughs> Bir de sabah 7 şu an. Günübirlik Mostar'a gideceğiz. Akşam son 5 treni miydi? Onun da küsuratını unuttum ama 5 miydi 5.30 muydu? Yazmıyor da gerçi. Evet, nihayet Mostar'ın o güzel manzarasına karşı geçebildim. <laughs> Karnımın açlığından, yolun uzunluğundan. Vallahi enerjim düştü diyebilirim. Öyle. Hava çok güzel. Harika bir havada denk geldik. Biraz daha Mostar, Saraybosna'ya göre sıcak bir yer. Daha güneyde kalmasının etkisi olabilir. Ve bugün hava ayrıyetten güzel. Şanslıyım bu konuda. Ya benim şansıma da buraya gelmeden bir ay önce normalde hava hep güzel olacaktı. Ama hatta bugün bozuk olacaktı hava. Meteoroloji sürekli veriyi güncelleye güncelleye artık hani Sarajevo weather falan yazınca çıkan sonuçlara göre <laughs> bu oldu yani finalde. O şekilde buraya 2 saat 15 dakika süren yolculuktan sonra geldik. Tam 2 saat 15 dakika. 130 kilometre. Tren güzel, konforlu. Genelde Türkler, Almanlar ve yerel insanlar gördüğüm kişiler olarak. Bunun dışında Mostar'a gelmesem olmazdı. Yani 2022 yılında geldim ama Bosna'yı Bosna yapan Mostar Köprüsü ve Mimar Sinan'ın öğrencisi tarafından yaptırılan bir köprü. 16. yüzyıldan 17. 16. yüzyıldan <laughs> konuşamadım. 16. yüzyılda yapıp günümüze kadar ulaşan, yani bu kadar uzun süre tabii ki şey var. 1995 yılı olması lazım. Hırvatlar köprüyü yıkıyor. Tekrardan Türkler köprüyü onarıyor. İlk başta şey yapıyorlar. Hani bombalama esnasında bu taşlar düştüğü için nehir kenarlarında o taşları bulup aslında tam uygun yapmak isteniyor. Ancak bu pek mümkün olmuyor. Tabii ki bulunan taşlar oluyor ama yani çok fazla hasar gördüğü için bu olmuyor. Hatta bombalanma görüntüsünü bile koyabilirim sağ tarafa.
Bu mümkün olmadığı için de aslında en uygun şekilde taşlar bulup ona göre aslına uygun yapılmaya çalışılıyor. Yani ve bunun üstüne de Türkiye Büyükelçiliği Bosna'da Mostar Köprüsü'nün çok yakınında bir yere veriliyor. Hani bir jest yapılıyor açıkçası Türkiye'ye. Bu şekilde diyebilirim. Buranın şeyini çok seviyorum. Doğasını, Neretva Nehri kenarında hemen ve yemyeşil bir yer. Nüfusu düşük bir yer. 10-15 bin falan diyebiliyorum buranın nüfusunu. Tam böyle emekli olunca yaşanacak bir yer diyebilirim. Hani bir Muğla'nın köyüne yerleşme fikri olur ya. Hani benim de emekli olunca böyle Mostar falan böyle hani çok ideal bir yer olarak görüyorum. Tabii ki aklımda çok seçenek var ama Mostar sadece bunlardan birisi. Şu an sabah erken saatlerde olduğu için yukarıdan aşağı atlayan biri yok. Normalde burada şey varmış. İşte birisi evlenmek istediği zaman işte yukarıdan atlarsa, işte atlayabiliyorsa gerçekten seviyordur ve evlenebilir gibi bir test varmış mesela. Ve bunu daha sonra ticarete dökmüşler burada. Mesela adam diyor ki herkes işte birer ikişer euro versin. 10 ya da 20 euro falan toplayınca atlayacağım diyor. Hani size şov yapacağım diyor. Yani ticarete dönüşmüş. Maalesef kapitalizm Bosna'yı da etkilemiş. Bunun dışında Bosna'da benim mesela en şaşırdığım kültürü anlatmak istiyorum. Bosna Hersek'te gidiyorsunuz. Hem cinsiniz olur, karşı cinsiniz olur fark etmez. Birisiyle karşılaştınız diyelim. Tamam. İkiniz de farkındasınız ama o da önemli. İkinciye karşılaştınız diyelim. Tamam, karşılaşıldı. Ve diyelim ki üçüncüye karşılaştınız. Üçüncüye karşılaştığınız zaman evren bizim tanışmamızı istiyor mantığıyla gidip o kişiye bir çay kahve teklifi yapıyorlarmış mesela. Bu çok enteresan bir şey. Ve dediğim gibi hani bu işte arkadaşlık bağı mantığında diye düşünüyorum. Ve kültürel bir olay. Bunu ben ilk geldiğimde öğrenmiştim. Tabii ki birçok kişi tarafından da teyit ettim bu durumu. Ve gerçek bir bilgi. Hani siz de <laughs> böyle çevrenizde Bosna Hersek göçmeni ya da Bosna'ya sürekli gidip gelen akrabalarınız falan varsa sorabilirsiniz.
Bu yüzden mesela aşağısı Mostar, burası tabii Saraybosna'dan aşağısı. Buradan da aşağı Karadağ mesela. Karadağ pek bir şey kalmıyor. Tabii ki bazı otobüsler Dubrovnik'ten gidiyor ya da işte direkt Karadağ'a giden de var. İşte Karadağ'da ilk mesela Balkan rotası yapacak insanlar için konuşuyorum. Kendi araba kiralayabilir, otobüsle gidebilir. İşte Herceg Novi, ondan sonra işte Kotor, Budva, oradan Podgorica, oradan da Karadağ'da bitiyor zaten. Ya genelde işte coğrafya biraz kaderdir durumu var. Çünkü Balkan ülkelerinde yani 200, 300, 400 kilometre gittiğiniz zaman o ülke bitiyor. Yani ülkenin başından sonuna gitmiş oluyorsunuz. Edirne'den Kars'a durumu yani. Ama <clears throat> Kazakistan'da bir Almaty'dan Astana yapsanız aslında buradan çıkıp Münih'e gitmek gibi bir şey oluyor ama ülke değişmemiş oluyor. İşte bu da coğrafyanın esprisi diyelim. Ve şimdi çay içiyorum. Ne zamandır çay içmiyordum. Direkt Mostar Köprüsü'nün dibinde. <laughs> Mehmet abi de dondurmasını yiyor. Güzel mi dondurma Mehmet abi?
Değişik deneyim dedim, mango.
Beğendin mi?
İyi ama incir denemek istedim biraz daha. Bir incirli vardı.
<laughs> Sen sırayla hepsinden gideceksin galiba.
Çay nasıl? Bunu şeker mi?
Kıtlama şekeri de koymuş, normal şeker de koymuş, esmer şeker de koymuş. Yani evet, her şeyi koymuş vallahi.
Ne varsan var.
Hava çok güzel oldu ya. Şu anda Mostar'da çarşısında geziyoruz. Ve
Sabah geldik, çıktık. Soğuk da hava değil mi?
evet, evet ya.
Çekirdeğ. Şimdi yaz günü gibi.
Tam bir bahar havası var. Bu yönden çok mutluyuz. Şimdi Mehmet abiye şeyi soracağım. Saraybosna mı, Mostar mı?
Mostar'ın daha değişik bir havası var. Doğa, nehir kenarı, yani tarihi var. Tabii Saraybosna'nın da var. Ama burası daha küçük. Hani günübirlik, belki bilemedim bir gece kalınabilir. Ama sonuçta Saraybosna'da kalıp buraya ikinci ziyaret olabilir. Hani ya bir gün kalacaksın. Şöyle göster istiyorsan manzaraya.
Artık Mostar'da son saatler diyebilirim. Bugün bolca köprünün keyfini çıkarttık. Manzaranın, havanın, Neretva Nehri'nin keyfini çıkarttık. Bot turu yapmak istiyorduk ancak bot turu hava şartlarından mıdır bilemiyorum. Yoktu ya da adam kafa tatili mi yaptı bilemiyorum, yoktu. Artık son kahvelerimizi bekliyoruz. AVM'ye geldik. Dedik hani rahatça bir soluklanalım. Bu AVM tren garına yakın. Buradan da tren garına gidip artık burada günü bitireceğiz. Yani Mostar tam bir günlük bir yer. Yani bir gece kalırsınız kalmazsınız bilmiyorum ama ikinci gecenin fazla olduğu bir yer açıkçası. Çünkü çok küçük bir şehir. Hani videonun başında söylemiştim. Tabii ki öyle bir yer ki görmezsen olmaz ama görsen de uzun süre olmaz gibi bir durum var burada. O şekilde çok gürültü olduğu için de uzun tutmak istemiyorum.
Öyle son vakitlerin artık keyfini çıkartacağız diyebilirim. Arkadaki insanlar da muhtemelen videodan dolayı birbirlerine bakıyorlar, bana bakıyorlar falan. Neyse. Öyle AVM'yi gezdik. AVM'de fiyatlar ya Türkiye'den ucuz mesela, işte vardır ya, işte ayakkabı, mont, işte aldım, karlı çıktım vesaire. Ya ucuz ama Türkiye'ye getirince kadar da ucuz olmadığını düşünüyorum. Yani Türkiye'de örnek veriyorum 2500 lira olan şey burada 1500-2000 gibi falan oluyor. O civar bir para içinde getirilmez tabii ki. Öyle. Bugünlük artık bu kadar.